Ay, Dünya'nın tek doğal uydusudur. Güneş sistemi içinde 5. doğal uydusudur. Ayın kütlesi, Dünya'nın kütlesinin yaklaşık 84'te biri kadardır. Bu kütle büyüklüğü, Dünya'nın eksen eğikliğini belirli bir aralığının içine tutmak için yeterlidir. Ayın olmadığı bir dünyada ya Merkür'de olduğu gibi mevsimler yaşanmayacak ya da Uranüs benzeri çok şiddetli mevsimler yaşanacaktı. Ancak Ay, Dünya'nın eksen eğikliğinin çok yavaş değişmesini ve küçük bir aralığının içinde kalmasını sağlayarak yeryüzündeki bugünkü yaşanabilir hal için elverişli şartlardan birinin gerçekleşmesine sebep olur. Dünyadaki canlılık açısından da Ay'ın hiçbir olumsuz etkisi, hiçbir zararı yoktur. Faydası ise pek çoktur. Ay, güneşten gelen ışığı yansıttığı için daha sıcak ve aydınlık bir dünyada yaşıyoruz. Medcezirlerin denizlerdeki canlılığa çok önemli ve büyük olan faydasını görüyoruz. Velhasıl güneş, yıldızlar, gezegenler ve dünya, her şey en ince detayına kadar yeryüzündeki canlılar için özel olarak hazırlanmış ve bizim için böyle yaratılmışlardır. İbrahim suresinde mealen şöyle buyuruluyor. Sürekli olarak yörüngelerinde hareket eden ay ve güneşi sizin hizmetinize sundu. Gece ve gündüzü de hizmetinize sundu. Ay olmasaydı sadece gecenin mehtabından mahrum kalmış olmazdık. Başta insan olmak üzere dünyadaki canlıların büyük bir kısmı hayatlarını sürdüremez olurdu. Ay olmasaydı ne olacaktı? Dünya kendi ekseni etrafındaki şu anki hızına kıyasla çok daha büyük bir hızla dönecekti. Gün süresi 24 saat olmayacak, 8-10 saate düşecekti. Böyle bir durumda hava, kara ve denizler arasındaki ısı değişimi çok daha hızlı olacaktı. Dünya yüzeyindeki rüzgarlar şiddetlenecek, hızı saatte 160 kilometre aşan kasırgaların etkisindeki sert iklim şartları yeryüzünü darmadağın edecekti. Canlıların varlığını sürdürmesine imkan tanımayan elverişsiz şartlar ortaya çıkacaktı. Ay meteor taşlarına karşı koruma ve görev yaptığından yokluğunda dünya üzerine daha fazla meteor taşı düşecekti. Eğer ay olmasaydı dünyada yalnızca güneş nedeniyle gelgit olacaktı. Dolayısıyla günler zamanla yine uzayacak fakat bu uzama şimdikine göre çok daha yavaş olacaktı. Yapılan hesaplamalar eğer ay olmasaydı günümüzde gün uzunluğunun yaklaşık olarak 8 saat civarında olacağını ortaya koymaktadır. Başka bir deyişle dünya kendi ekseni etrafındaki bugüne göre yaklaşık olarak 3 kat daha hızlı dönecektir. Ayın dünya üzerindeki bir başka etkisi ise güneşten gelen ışığı yansıtarak dünyanın aydınlanmasına bir miktar ısınmasına katkıda bulunmasıdır. Bu nedenle eğer ay olmasaydı geceler daha karanlık ve yeryüzü bugünkünden biraz daha soğuk olurdu.